Aynen. Çok iyi.
Acayip rahat.
Bu da mı acayip rahat?
Onu denemedik ama bir bakalım abi. Bu biraz çok fazla rahat bu ya. Bunu düzgün oturamazsın abi.
<laughs>
Bakayım bir dakika. Yo iyiymiş. O kenarına oturduğun için öyle.
Nasıl abi sen de kervana otur.
Yok, sağ ol, sağ ol.
Yo iyi iyi. Abi bu da güzel.
Yo, yo, bunlardan bir tanesinin fotoğrafını çekmiş olmalıyım. Galiba bunu çektim de bir daha bir çekeyim.
Bence gayet iyi. Ama burası biraz tabii ilk başta şey geldi. Merkeze oturunca güzel.
Aynen.
5 sene önce 5000 liraya koltuk takımı alırdın. Şimdi bir tane sadece şey alıyorsun bak.
Ya. Ya.
Televizyon şeyi ayak koymak için. Geç bunları, geçeyim sana. Geç. Oğlum. Uyuyacağım şimdi, uykum geldi. <laughs>
Abi çok iyiymiş ya.
Harbiden biz çok yani beklentiyi çok büyütüyoruz ha. Biz öyle geniş alanlara alışmışız ya. Bak böyle bir yer yani 1+1 için mesela çok iyi lan burası.
Hı. Kesin abi.
Bak mutfak dibinde çok kötü olur mesela şey var.
Aynen.
Yemek kokusu gelir devamlı. Ama yine güzel.
Bulaşık sürekli yıkaman lazım.
Bir kişi için gayet bence yeterli bir alan burası. 17 metrekare.
Çok iyi. Burada uyurum da. Uyur kalk. Misafirin gelince ama işte sıkıntı.
Yani.
Ama ona göre bir şeyin olacak. Yani burası hobi şeyi gibi.
Misafir de oğlum 1+1'e 1+1 eve misafir mi gelir? Buraya da misafir gelmesin. Evet, Osman abi yine yerini yapıyor arkadaşlar.
Bunların hepsini almaya kalksan yani bu şekilde ne kadardır acaba? Hepsini hesaplamak.
Hepsinin ayrı ayrı şeyleri var işte etiketli. Sadece şu 5000 lira var düşün.
Raf sistemi 14.000 liraymış mesela.
Bu oda komple herhalde bir 150 bin lira, 100 bin lira var değil mi? Var mıdır?
Yok be abi. O kadar yok.
Oğlum sadece dolap 18 bin lira yazıyor oradaki şey.
Dolap seti var. Komplesi galiba. O değil o 23 bin lira.
Raf 14 bin lira raf sistemi diyor sadece bu raf sistemi.
İçindekiler değil değil mi? Aynen.
Değil.
İçindeki vardır o zaman.
İçindekiler ayrı. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. 7 kişiyiz şu an.
Aleykümselam Hanefi, hoş geldin. Arkadaşlar derbiyi bugün burada izleyeceğiz. Ikea'da. Kimse oğlum benim gıdım mı çıkmış ya? Gıdıma bak ya. Oğlum 10 kişiyiz, kimse yazmıyor ya. Bu ne ya? Arkadaşlar evden kovuldum. Bugünden itibaren Ikea'da yaşamaya başlıyorum. Sadece geceye kadar burada geçireceğim. Gece burası kapanırken 10 gibi
Koltuğun altına gireceğim.
bir şekilde saklanıp burada şey yapmam lazım. Kendime de şurayı seçtim saklanmak için. Bence bir ev ortamı var burada. Şöyle. Şöyle şöyle göstereyim. Mutfakta var. Bugün evden kaçtım birinci gün arkadaşlar. Evden kaçtım. Ikea'da bu geceyi geçirmeyi planlıyorum. Bu gece Ikea'dayım. Ama yine bir teklif falan olursa eve falan çağırırsanız gelirim yani. Evin ne kadar büyük olduğu önemli değil. Geceyi geçirecek bir yer için. Bir de iki kişiyiz bu arada arkadaşlar. Böyle bir arkadaş daha var. Güneş Bazik selam demiş. Aleykümselam Güneş. Hoş geldin. Evime hoş geldin Güneş. Bundan sonra Ikea'ya çöküyorum arkadaşlar. Anarşi başlamıştır. Bundan sonra Ikea'da yaşıyorum. Kendime de yaşamak için burayı seçtim. Nasıl sizce, güzel mi? Bakın şöyle. Şu an bayağı kişi var ama gece kimse kalmaz burası. Kapandığında buradan devam. Derbiyi de telefondan izlerim. İnat TV online. İnat TV'den. Güneş'im abone olur musun acaba? Olmak ister misin? Evin yok mu abi senin? Ucube sen ne yapıyorsun? Sicario oğlum daha kanala kendi resmini koyacak cesaretin yok lan. Sicario'yu engelleyelim hemen.
Yemek iş ne olacak? Ya oğlum yemekle iş olsa sence Ikea'da kalır mıyım? Gözünü seveyim Erdal. Sorduğun soruya bak ya. Sanki işim olsa ben Ikea'da kalır mıyım ya? İşsizim kardeşim, işim yok. Kalacak yerim yok. Bugünü Ikea'da geçireceğim.
Kalksak mı ki ya? İnsanlar buraya bakamıyor. <laughs> İnsanlar buraya bakamıyor.
Hı? Oğlum burası bizim artık.
Sahiplendim sanki birazcık. Aynen.
Sanki bayağı da bir sahiplendik harbiden değil mi?
Kafamı çeviremiyorum oraya doğru.
<laughs> İyi geçmiş olsun. Hadi gezelim. Gel size diğer bölümleri göstereyim size arkadaşlar. Buyur gelin. Bakın burası yatak odası böyle. Emirhan burası daha iyiymiş.
Atayım mı kendimi oraya?
Burası daha iyiymiş Emirhan. Harbiden iyiymiş.
Atayım mı kendimi abi?
Neye?
Atayım mı kendimi yatağa?
At.
Şunu atayım mı? Altına uzansam var ya bütün dertlerim bitecek gibi.
Oo, burası da güzelmiş. Bak burayı da göstereyim. Abi üzmeyeceğiz, ağlatacağız. Selamünaleyküm bu arada. Klos. Batu sen de şeydin değil mi? Beşiktaşlıydın sen de değil mi? Emre kalk artık tamam. Hadi gidiyoruz. Olga abi orada nereye? Ikea, Ikea. Ikea.
Ne abi o kadar da olmasın.
Oğlum.
Ha, bağır kaç sen. Bak bakalım başımıza ne geliyor. Seni tutarlar.
Dayı sen beni sevmiyorsun.
Ya dur geçemiyorum ki amına koyayım, geçemiyorum.
Yok ya.
Abi sence ismim ne? Nereden bileyim kral? Nereden bilebilirim ki?
Kişneme.
Oğlum millete salça yapma lan. Çocuk onlar da.
Abi o da çok Squid Game oynadı.
Aa bu karşısı çok güzelmiş. Tam fotoğraf çekinmelik.
Invite only. Bayağı iyiymiş ama ha.
Makyaj masası harbiden başarılı. Hayırdır ben 2 yaşlı. Hayrını hayırdır kardeş. Ne hayırdır? Aleykümselam İlayda. Oğlum bu nereden çıkacağız biz buradan ya?
Devam abi daha 8'deyiz.
Yani bir yerde.
Hı? Neyse abi ben çıkacağım, çarşıdayım ben. İnternetim az. Tamam Batu, görüşürüz. Beğenmeyi unutma. Heh, tamam gel gel buraya bir bakalım ya. Bir de olarak. Gerçi bunların
Yeşil iyiymiş abi ya.
yeşil nasıl? Yeşil harbiden güzel değil mi? Abi hangi takımlısın? Beşiktaş.
Çocukken böyle bir şeyim olsaydı.
Bugün Galatasaray'ı üzeceğiz arkadaşlar. Galatasaray'ın içinden geçeceğiz bugün. Bugün Galatasaray balonunu patlatıyoruz arkadaşlar. Ulan çocukken şöyle bir yatağım olsa her şey daha farklı olabilirdi. Şöyle bir yatağım olsa çok farklı olurdu lan her şey. Sümeyye hoş geldin. Donuyor anladım ama burada donabilir. Yapacak bir şey yok şu an. Birazdan şey olur, düzelir.
Abi burası restoranmış. İstiyorsan çıkabiliyoruz bak 21'de.
Çıkalım. Oh.
Abi gel geri gel. Ya buradan ineceğiz ya da oradan ineceğiz. Merdivenden.
Buradan. Nereden merdivenden?
Ya merdivenden buradan. Orada dolaşacağız.
Gel merdivenden inelim ya gel. Burada asansörü bekleyeceğiz şimdi, yer kalmayacak. Aleykümselam Şefik.
Hayır, geldi ya.
Kanadınızı yolacağız yine diyor. Aslanım göreceğiz, gece göreceğiz, akşam göreceğiz. Kim kimi yolacak. Kim kimi koparacak göreceğiz. İzmir, İzmir, Bornova Forum.
Şimdi merdivenden yuvarlanmam yok mu? Hayda.
Neyse bas çaktırmadan geri dön.
En büyük değil, tek büyük Galatasaray.
Çaktırmadan zaten.
Yine çıkmaz sokak.
Arkasına bak.
Ya görüntü ortada zaten, neyi göreceğiz? Şükrü, yarın görüşürüz kardeşim. Yarın görüşürüz. Yarınki yayında gel. Abone olmayı unutma. Yarınki yayında gel, görüşeceğiz. Beşiktaş bu sefer var ya kendi şeyine döndü, özüne döndü artık, Galatasaray'ın içinden geçecek. Çok güzel bir rüzgar yakaladı.
Hayır anneanneciğim, niye koyuyor?
Kaybolduk ya.
İki lüzumsuz maç kazanınca yüklendiniz özgüvene hayranım. Kral. Kral. Ama şimdi bir dönüş olmadı mı sence? Sen değişikliğin farkında değil misin şu an? Sence şu an aynı Beşiktaş mı var? Bence çok iyi bir Beşiktaş var şu an ya. Beşiktaş özüne dönüyor kardeşim. Akşam şey mesela bak. Oğlum Icardi'ye dedim lan. Icardi'ye dedim oğlum lan. Rafa Silva'ya 2 tane gol yazıyorum akşam. 2-1. Maç 2-1, 2 golü de Rafa Silva atacak. Hadi bir tanesi de Icardi atsın. Tamam, ben de Karşıyaka'da oturuyorum. Yemeğine iddiaya girelim. Olur ama ben bir daha buraya artık, ben Manisa'da oturuyorum normalde kral. Bir daha ne zaman gelirim bilmiyorum yani. Haftaya ya da ondan sonraki hafta gelebilirim. Ama gireriz, sıkıntı yok. Bir tık iyisiniz ama o kadar. Ya abi ya şu an gerçekten cidden anlamda harbiden kazanmamız lazım ya.
Bak kasalar ve çıkış yazıyor.